Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Aydın Merkez'de Efeler Ziraat Odası Başkanlığı'ndayız. Daha önceki ismi Aydın Ziraat Odası Başkanlığı. Hala daha pek çok kişi Aydın Ziraat Odası Başkanlığı olarak bilir. Çünkü Aydın Merkez'de başka bir ziraat odası yok. Navigasyona yazdığınız zaman bile hala Aydın Ziraat Odası Başkanlığı yazıyor. Aynı zamanda başkanımız Aydın Ziraat Odaları'nın koordinatörü. Her iki görevi birlikte yürütüyor. Hem Aydın Ziraat Odası Başkanlığı'nı yürütüyor hem de Aydın Ziraat Odaları'nın koordinasyon başkanlığını yürütüyor. Bugün Mehmet KENDİRLİOĞLU ile beraberiz. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Tarımla uğraşanlar ne kadar iyi olabiliyorsa biz de biz <laughs> biz de o kadar iyi olmaya çalışıyoruz.
Biz de o kadar iyiyiz.
Pek çok üreticiyle görüştüğümüz zaman bugün Aydın tarımında, tabii önce Aydın tarımını da anlatmanızı isteyeceğim.
Hı hı.
Efeler tarımını anlatmanızı isteyeceğim. Ondan önce çiftçilerle görüşmemizde pek çok konuda çiftçilerin sıkıntısı olduğunu ve dertlerini tam olarak anlatamadıklarını, anlatsalar bile dinleyenlerin onları çok fazla dikkate almadıklarını söylüyorlar. Sizden şöyle bir Efeler tarımını, yani merkez tarımını bir kısaca bir özet alalım. Ardından sorunlarla devam edeceğiz.
E, tabii ki şimdi e, Aydın tarımı böyle küçük özetlere çok sığacak bir tarım değil ama yine de bir şeyler ifade edelim. Şimdi Aydın'da hep söylediğimiz bir söz var. Fındık ve çayın dışında her türlü bitki, ağaç, meyve, aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Hatta bir iki ilçemizde fındık bile yetiştiriliyor. Yani bir çayın haricinde.
Ben Karacasu'da yaylada gördüm.
Yani evet, evet siz görmüşsünüzdür.
Fındık vardı.
Yani böyle bir coğrafyada yaşıyoruz biz. Büyük Menderes Ovası zaten meşhur yani adı üstünde. Menderes'in bereketli topraklarında biz çiftçilik yapıyoruz. Hani meşhur söz var yine dağından yağ, ovasından bal akar şeklinde.
Evet.
Gerçekten e, coğrafyasıyla, e, verimli topraklarıyla, insanıyla, bitkisiyle, havasıyla, güneşiyle tam bir tarım kenti.
Evet.
Yani işin iyice özetinin özeti dersek bu. Biz tarımla, evet biz tarımla yatarız, tarımla kalkarız.
Tam anlamıyla bir tarım kenti.
Biz de Aydın olarak baktığımızda, tarıma baktığımızda bizim mesaimiz yok. Bizim mesaimiz gün doğdu, gün battı. Hatta gün battıktan sonra bile biz teknoloji gereği yine işlerimize devam edebiliyoruz. Ama bizdeki mesai öyle sekiz beş falan değil. Bizdeki mesai gün doğdu, gün battı.
E, mesela pamuk hasadında e, sıkışıyor. İnsanlar gece toplaması da yapıyorlar.
Tabii yani eğer hava şartları uygunsa, e, çiğ düşmediyse, çiğ dediğimiz e, nem yüksek e, değilse sabaha kadar bile e, hasat yapılabiliyor.
Evet. E, tarla suluyor adam. E, suyu yarıda bırakacak hali yok. Pamuk sularken, mısır sularken sabaha kadar sulayacak onu.
E, tabii yani e, sabaha kadar suluyor. Yani su başlar, su ne zaman biterse ama iki gün, ama üç gün, ama yarım gün neyse fark etmiyor. O su bitene kadar biz mesai gözetmeksizin O suyu devam ederiz.
Yani Aydın çiftçisi tarladan çıkmıyor diyebiliriz.
Ya çıkmıyor ama yani bunun karşılığında var mı dersek o çok daha farklı tartışılır konu.
Evet, güncel bir konuyla başlayalım istiyorum ben. Şu anda Aydın çiftçimizin en büyük sorunlarından bir tanesi su. Biz dernek olarak bu konuya dikkat çekmek için iki bin yirmi bir yılından beri değişik çalışmalar yaptık. iki bin yirmi üç yılında iklim değişikliği sürecinde olası su krizleri ve çözüm önerileri şeklinde bir panel yaptık. iki bin yirmi beş yılında da bunu tekrarladık. Teşekkür ediyoruz bu arada. Ayaklarınıza sağlık. Siz de katılım sağladınız.
Evet.
Güzel de bir konuşma yaptınız orada. <clears throat> Suyla ilgili büyük sıkıntı çekiyor Aydın. Çünkü kendisine gelen su kaynağı bulunduğu coğrafya itibariyle son kullanıcısı olduğu bir su kaynağı. Yani Menderes Nehri büyük bir ovalar bütününü sulayarak Söke Ovası'na kadar, hatta Didim'de denizle kavuşana kadar geliyor. Bu su sıkıntısı konusunda sizce neler yapılıyor Aydın'da? Daha iyi neler yapılabilir?
E, tabii su gerçekten e, son zamanlarda özellikle hem dünyada hem ülkemizde özellikle de Aydın'da son zamanların en büyük problemi. Yani su olmadığı zaman diğer bütün problemlerin hepsini bir kenara bırakırsınız. Yani diğer problemlerin hepsi bir şekilde çözülüyor. Bugün az oluyor, yarın çok oluyor, bugün eksik oluyor, yarın fazla oluyor. Ama su olmayınca bunların hiçbiri konuşulmuyor. Su hayat. Yani su varsa hayat var. Tüm medeniyetlere baktığımızda tarih boyunca hep insanoğlu su ve su kenarlarında yaşamış.
Yaşamış.
Oraları tercih etmiş. Bizim zaten Türkler olarak da biliyorsunuz Orta Asya'dan Anadolu'ya gelmemizin en büyük nedenlerinden bir tanesi tarımsal kuraklık. Kuraklıktan kaynaklı Anadolu'ya gelmişler. E, burası da son nokta. Bizim bu kuraklıktan sonra gideceğimiz bir yer olmadığına göre, burada yaşamak zorunda olduğumuza göre buna bazı çareler, çözümler getirmemiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili mesela ilk ciddi kuraklığı biz tamam seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda filan yaşadık ama en ciddi kuraklığı biz iki bin yedide yaşadık. Çünkü iki bin yedideki kuraklık gerçekten tedbirsiz, plansız, böyle şak diye yakalandığımız bir hazırlıksız, tamamen hazırlıksız yakalandığımız bir e, yıldı o yıl.
Tamamen hazırlıksız yakalanan bir.
Hatta iki bin yedide benim bir arazim vardı, yirmi beş otuz dönüm civarında. <clears throat> Mısır vardı o zaman. Hani o küçük bir şey anlatayım böyle e, ne kadar ciddi olduğunu anlaşılsın diye bunu anlatıyorum. E, birinci suyu yaptım, ikinci suyu yaptım. Ondan sonra su bitti. Mısır'da biliyorsunuz çok su isteyen bir bitki.
Evet.
En az bizim oralarda dört beş defa sulanması gerekiyor. Yine üçüncüyü oradan buradan bulduk. Ondan sonra yok. Su bitti. Başladı mısır yanmaya. Biz yanma deriz. Yani solmaya başladı. Yani yapılacak hiçbir şey yok. Çünkü bizim için bitki, bizim yani üreticiler için, çiftçiler için o bitki çocuğumuz gibi. Allah kimseye vermesin. Çocuğun gözünün önünde ölüp gittiğini düşünün.
Evet.
Yani soluyor, hiçbir şey yapamıyorsun.
Soluyor ama bir şey yapamıyorsun.
Hatta girdim mısırın içerisine. Böyle yirmi metre kadar girdim. Orada bizim mandal dediğimiz böyle çıkıntılar vardır sulamak için. Oraya oturdum.
Allah'ım dedim, çoluğuma çocuğuma bu mesleği nasip etme dedim.
Yani çiftçilikten soğudunuz yani.
Benden sonra. Evet tabii yani çünkü çaresiz kalıyorsun. Yani susuzluk bu kadar kötü bir şey.
Kötü bir şey.
Ama işin garip ve ilginç tarafı da benim oğlum şu anda çiftçilik yapıyor. <laughs> Benim duam kabul olmadı yani, onu da söyleyeyim. iki bin yedide biz ciddi anlamda
Öyle demeyin başkanım, genç çiftçilere de ihtiyacımız var.
tabii tabii o, o tabii tabii elbette yani ben ve el, elbette yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Gençler çiftçilik, çiftçilik yapmalı ama biraz daha ilmi bu işlerle ilgilenmek lazım.
Yani çiftçiliğin ne kadar zor şartlar altında yapılabildiğini, hatta çiftçilerimize genelde şöyle bir soru yöneltin. Çoluğunuz çocuğunuz bu işi yapsın mı deyin. Ben çok net söyleyeyim size, yüzde doksan beşi hayırdır.
Hayır der. Yapmak istemez.
İşte okusun, istemez.
Çocukları bu işi yapsın istemez.
Öğretmen olsun, işte memur olsun, polis olsun, asker olsun, işte avukat olsun, doktor olsun. Başka mesleklere yönlendirir çocuklarını.
Evet.
Böyle bir durum varken ya yaş ortalama olmuş elli dokuz altmış çiftçilikte.
Evet.
Genç nesil çiftçilik yapmak istemiyor.
İstemiyor.
Bu işin sadece parasal boyutu yok. Bu işin bir de sosyal boyutu var. İnsanlar bunu göz ardı ediyor. Biz tarımda işçi bulamıyoruz bir yandan, düşünün. Bir yandan da gençler o mesleği yapmak istemiyor. Burada bir çelişki var. Bunlar aslında çok daha büyük e, tartışılacak konular. Onları program ilerleyen dakikalarında yine konuşuruz. Ama tarımsal kuraklığa geldiğimizde iki bin yirmi birde devam etti, iki bin yirmi dörtte devam etti, iki bin yirmi beşte bu geçtiğimiz sezon devam etti. Büyük ihtimalle de iki bin yirmi altıda da belki iki bin yirmi beşi arayacak boyutlara gelecek. Yani burada hemen hep beraber tüm tarımın paydaşlar, Tarım Bakanlığı'ndan tutun en alttaki birime kadar, üreticiye kadar bizim bir plan yapmamız lazım.
Üreticiye kadar.
Yani bu tabii tabii yani evet evet tabii kesinlikle yani mevcut suyu, olan suyu bizim bir damlasını bile telef etmememiz lazım.
Yani su yönetimi konusunda ciddi bir plana ihtiyacımız var.
Bu çok çok önemli. Yağmurlar ne zaman yağıyor? Kışın yağıyor. Kıştaki suları bizim bir şekilde, hani su hasat diyorlar ya, o suyu bizim hasat etmemiz lazım.
Evet.
Telef etmememiz lazım. Bu birincisi. İkincisi mevcut imkanları. Mesela yirmi yirmi beş senedir bizim bir projemiz var. Biz bunu yeni yeni kabul ettirdik. yirmi yirmi beş sene önce bugünleri görmüşüz ki bu projeyi dillendirmeye başlamışız.
Evet.
Dalaman çayının kemere bağlanması. Bu bir milyar iki yüz milyon metreküp su denize gece gündüz akıyor. E, su akıyor, biz bakıyoruz.
Evet.
Bunun bir projeyle Kemer Havzası'na aktarılması. Yani bu bölgeler arasında işte su dengesizliği olur, işte benim suyu aldım vesaire, bunlar kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Biz oranın iki yüz elli milyon metreküp suyuna talibiz. Yani ve, ve
Yani ben onu soracaktım. Aslında orada e, Dalaman Çayı'nın yönü değiştirilmeyecek sadece.
Sadece küçük bir bölümü aktarılacak.
Tabii tabii yani beşte bir aktarılacak. Yani burada böyle bir durum söz konusu. Ve o aktarılan su da oradaki ne çiftçilerimize, ne o nehir üzerindeki tesislere, ne de oradaki ekolojik dengeye hiçbir zarar olmayacak ki bunun çalışmaları yapıldı. Çalışmaları yapıldıktan sonra proje aşamasına geçti zaten. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu sorunlar geleceği iki bin yediden itibaren zaten belliydi. Yani küresel ısınma, tarımsal kuraklık, suyun azlığı vesaire. Yani baştan biz o tedbiri alabilseydik belki bugün bu iki bin yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beşte yaşanan kuraklığı büyük ihtimalle çok daha büyük bugünkü sıkıntılar oluşmadan çözerdik. Ama yine de geç de kalsak bir başlangıçtır. Bugün başlarsak bunun zaten öyle ya da böyle dört beş senesi var. Aydın tarımının su olduğu müddetçe elli yıllık, yüz yıllık su sorununu çözecek.
Evet.
Yani bunu bu şekilde kabul ettiğimizde ondan sonra bizlere de iş düşüyor tabii. Biz artık suya kavuştuk. Çok bol suyumuz var. İşte vahşi sulamaya devam edelim. Artık bunlar bitecek. Ne yapacağız? Belli yani. Devletimizin de projesi var. Takriben elli milyarlık bir proje var. Tüm sulama sistemlerini kapalı sisteme, yani yer altına alıp buharlaşmayı, kaybı vesaireyi önlemesi bir projesi var. Bir de artık vahşi sulamadan derhal vazgeçip modern sulama teknikleri dediğimiz tekniklere geçmemiz lazım. Yani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek yok.
Yani basınçlı sulama sistemlerine. Evet.
Avrupa'da her yerde bakıyoruz artık bu sistemlere geçmişler. Hiçbir yerde vahşi sulama yok. Vahşi sulama hem suyu hoyratça kullanmak demek, hem toprağı çoraklaştırmak demek, hem de bitkiyi yetiştirirken o yabani otların sürekli çoğalması demek. Yani her bakımdan vahşi sulama bize zarar.
Zarar yazıyor.
Yani biz aynı suyla iki kat, en az iki kat daha fazla yer sulamamız gerekirken biz bu elimizdeki kıt suyu, kıt kaynağı vahşice salıyoruz. Bu kesinlikle artık bunlardan derhal vazgeçmemiz lazım.
Bu sona ermeli.
Çünkü gıdasız olmaz.
Evet.
Yani insanoğlu gıdasız yaşayabilir mi?
İleride taş yemeyeceğimize göre
Ya tamam, gıdasız ya biz kalem, bilgisayar, işte tank, top, top yiyemeyeceğimize göre tanksız, topsuz, kalemsiz, bilgisayar her şeysiz olur ama gıdasız olmaz.
gıdası olmaz.
O senin gıda dediğin, raflarda gördüğün, hani senin derken yani genel anlamda söylüyorum. O gıda o raflarda bir senede yetişiyor. Yani bir senenin emeği o raflarda. O raflarda kendiliğinden oraya gelmiyor.
Evet.
O gördüğün atıyorum pirinç, un, yağ, ne aklınıza ne geliyor? Tam bir senede ancak o mamul hale geliyor. Ondan sonra tüketiciye sunulabiliyor. Evet, bugün e, buğdayı ekerim. Hemen üç gün sonra buğday, böyle bir şey yok. Buğdayı ekersin ancak altı ay sonra, yedi ay sonra sana gıda olarak geriye döner. E, pamuk öyle. Aklınıza gelen her türlü meyve sebze bu şekilde ki meyveler de bir sene, sebzeler, bazı sebzeler üç ay, dört ay. Yani tarım tam bir meşakkatli ve e, gerçekten çocuk bakar gibi, bebek bakar gibi bir meslek.
Evet.